Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Age of War 2 oynuyoruz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar çok hızlı söyledim değil mi? <laughs> Çok üzgünüm. Çünkü arkadaşlar video dayanamayabilir. Çünkü çok zor. Ben şuradan gönderiyorum. Şunu da var. Güzel. Şurayı da mı açsam, yok. Arkadaşlar bu konuda bak arkadaşlar, bunda sadece sopalı adam göndereceksiniz ve taşlı adam arkasından da. İkisi birden öldü. Tamam. Gönder gönder gönder. Hızlandırılmış çekimi alıyorum. Hala yavaş ya. Allah ya. Tamam gönder. Dur ya. Heh. Arkadaşlar normal yapacağım. Şunu kapatayım. Bir daha gönder. Arkadaşlar beni sıkıştırdı. Yok gönderemedi. Sık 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 sık. Top sıkamıyor ki. O ikisi birden öldü ama ne yapalım. Güzel. Adam en kötüsünü almış. <laughs> Ve en iyisini. Oha adam gizli şeyin kilidini açmış 400 TL'ye. Ama ben açmayacağım. Tabii ki. Param gitmesin. Kafam da zor kaşınıyor benim. Arkadaşlar bu arada da bunları yok 2300'e alıyorum ama satarken 1150'ye satıyorum. Çok mantıksız. Valla ben ayı gibi bunlardan gönderiyorum. Tamam. He arkadaşlar ben unutmuşum. 10 oyuncudan fazla gönderilmiyor. Zaten paramın altında görüyorsunuzdur. Bir tane daha şu taşlı adamdan göndereyim. Bir tane daha, bir tane daha. Tamam güzel. Arkadaşlar bir tane adam öldüremediler. Aha sıçtılar. Dur o da mı çağ atladı? Evet. Tabii ki. Ama adam meteorunu kullanmıştı. Ama arkadaşlar tabii ki. Neden değil? Çünkü bizim adamlara takır takır öldürdü. Boğazım da gıcıklanıyor bugünlerde.
Dur arkadaşlar, kafama bir plan geldi. Şunu 2000'e al. Oh be. Tamam, sıkıntı yok artık. Gönder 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 ok. Gönder. Hadi gönderin be. 2000 TL yaparsanız helal diyorum size. Oha ya, ayı gibi kastı. Onu da yener misin? Yok, yenemez. Çünkü o kılıçlı. Artık bize kılıçlı adam gönderiyor. Şöyle. Yıldırım kullanmayacağım. Çünkü benim medeniyet aşmam gerek. O adam gizli şeyin yine kilidini açmış. 1000 TL'ye bence, yok 600 TL'ye açmış. Hadi be. O adamı da öldürürsen helal diyorum. Yok, öldüremez. Öldürdü be. Basın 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 basın. Onu da öldürür. Onu öldürürse helal diyorum. İşte bu. Al şunu. Aha, şimdi bizim kaleye gelenler sıçtı. Dur, kaç bine alacağım? 3000'e. Tamam. 3000 TL biriktirin. Yıldırım mı kullansam ya? Bence kullanmayın. Beynim diyor ki kullanma. Ah. Oha ya. Bütün paramı harcatıyorlar bana. Sıkın sıkın sıkın. Helal. Adamsınız be. Neden yanlış sıkıyorsun? Hadi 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 hadi. Hadi ya. Bam. Bir de bam. Bir de bam. Bam bir de. Bam bir bam bir de bam bam. Şu an en pahalısını gönderirim de. O adam en pahalısını göndermiş. Ama göndermeme gerek yok bence. Çünkü bizim adamlar sıktıkça sıkıyor. Helal olsun. Ah, çağ atlayabilirim. Oh be, en sonunda mısır çağına geldim. Şimdi sıçtılar onlar. Şöyle bunları satabiliyoruz mu sen? 2100'e. Tamam, güzel. Sat.
Gitsin. Hadi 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 hadi. Hadi gel. Tamam, sıçtılar. Tek. Uf. Aha. 87 vurdu yuh. Ben bundan zıplıt göndereyim. Çok iyi. Efsane vuruyorlar. Adamda neler var? <laughs> Ezik. Ben tabii ki daha gelişmişim. Çünkü adam hep boktan şeylere, yok affedersin, boktan şeylere harcıyor. Aa, benim param çok fazla. Şimdi bir tane meteor gönderecek. Bence. O yüzden ben minik minik gönderiyorum. Tek. Aha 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 aha. Hepsi sıçtı. Bam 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 bam. Bir de bam. Oh be. Oğlum çok iyi vuruyor ya. Gizli şeyi kilidini açtı. Ama o kadar ben vermem ya. 125'e 750 TL. Değme değme değme. Adamsın be. Tek. 58 vurdu lan yuh. Aa. Kapışma geliyor, kapışma geliyor. Yok, bizim adam daha az vuruyor. Tamam, kim kazanacak? Tabii ki bizim adam. Çünkü onun canı gitmişti. Ama yine de bizim adam kazandı. Hadi be. Gelsin de öldürürsün. Bir tane yapacağım. Hep boktan şeyleri kullanıyor. Şöyle gidiyorum. Oo. 400 TL'yi yolladı. Ama hala beni yenmesi imkansız. Büyücüler bok gibi vuruyor. Bizim adam 57 57 vuruyor. Vur. Hadi bir tane daha vur. Aga be. Sıkın. Hadi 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 hadi. Yardır be. Onu da yenersen helal diyorum be sana. Allah, 31 canı gitti.
Aa arkadaşlar benim acayip TL'm birikmiş. Ben şunlardan alayım. Heh. Tamam, güzel. Şu büyücüden nefret ediyorum. Gel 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 gel. Sen bana gel. Adamsın. 200 TL daha biriktireyim ya. Hadi ya. Hadi hadi hadi. Hadi bizim oraya doğru gel. Helal lan sana. Arkadaşlar annem beni çağırıyor da. Arkadaşlar bir dakika durun. Arkadaşlar annem beni. Boşver ya. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Aynen de öldüler. Böyle bir şey olabilir mi? 200'ü bunda. Yap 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 yap. Oh be, medeniyet atladım. Şimdi arkadaşlar bunda 100 TL'lik adam acayip iyi bunda. Ama arkadaşlar bu oyun sırrını değil mi? Zırt pırt okçu adamdan göndereceğim. Bunlar da az sat gitsin. Üç bir de şunu al. Ay yürü. Oha. Şu an param yetmiyor. Şu an bunlar dursun. Arkadaşlar şu büyücü adama bakın. Oha nasıl vurdu lan bizim menzile. O güzel. O eski çağda mı hala? Ezik. Vallahi billahi ezik. Oh be, sıkamadı. Vur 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 vur. Hadi lan, boşa mı aldık sizi 3000 TL 2100'e. Sıkmıyorlar lan. Oha. Zaten sıkmaları acayip iyi. Ne vuruyorsun lan? Oha sıçtı. Allah. Aha onlar da medeniyet atladı. O neden bizim menzile gidiyor? Bizim menzile acayip canı gitmiş. Nasıl gidiyor ya? Ben de anlayamadım ki.
Tamam, şimdi bunu satabilirim. Sat gitsin. Oğlum ayı gibi olduk. Adam yine gizli şeyini kilidini açtı. Oğlum bizim adamlar nasıl arkalı? Yeter lan yeter. 6 TL kaldı ama değdi. Yeter. Menzilimize sıkmasın. Hadi ya. Arkadaşlar oyun acayip zor. Cidden. Ama en sevmediğim çar şu anda bu. Ben bunu birazcık oynamıştım ama o da birazcık. Arkadaşlar ben easy tek yapabiliyorum. Oğlum bizim adam arkadan öldürüyorlar ya. Yeter lan. Aha, sıkıştırıyorlar. Ben hızlı çekimi alıyorum. Gel gel. Çok iyi para kasıyoruz. Gönder gönder gönder. Son taktiğim bu olsun. Oğlum bizim menzili gidiyor. Bizim menzilin nasıl canı gidiyor? Bak bak bak. Yeter lan. Üzgünüm ama azıcık kişi öldürdü lan. Bizim menzil nasıl canı gidiyor? Ama çok canı gitti. Oğlum canı gitmesin ya. Delireceğim ya. Bir tane daha canı giderse ok basacağım. Bas gitsin ya. Ne yapayım ya. Koşun. Koşun, yardırın yardırın. Basın be.
Oha, adam çok iyi. Onu nasıl öldürüyor bakın. Adam çağ atladı. En sevdiğim çağ bu. Ben de şu an çağ atlardım. Bir tane bile gelmedi. Şansıma bak. Yine bizim menzile geldi. Her zaman bizim menzile geliyor. Hadi azıcık daha öldür be. Aha. Tamam, onlar sıçtı bu saatten sonra. En pahalısını göm. Yok, bunu en pahalısını gömebiliyoruz mu? Göme. Hadi hadi ya. Hadi bir kişi daha öldürün. Adamsınız be. Vurun lan. Arkadaşlar acayip canımız gitti. Ama en sonuncu bölümde onlar gitti. Oha. Ben böyle basıyorum, bana ne? Ne çıkarsa artık. Ben de bomba. Ben de bombaya gerçi. Hayır, şu üçü biri alamadım ya. Adam atladı bile. Adam pro oldu. Tamam hızlı çekildi. Ben... Aha, iyi gibi. Bir sürü tank yolladı adam. Ama ben kazanacağım gibi gözüküyor.
Aa. Bak bana tam bir çok güzel bir fırsat. Bunları satmam için. Ya çok kötü bir fırsat. O zaman şunu da satıyorum. Yetti. Tamam. Aa, ben sıçmadım. Onlar sıçtı. Benim oraya gelmiyorlar ki. Bir de benim adamlar sıkmıyor. Yok. Benim şu aldığım tüfekler sıkmıyor. Aa, sıkın lan. Aa, her çağda canımız artıyor. Çok güzel. Adam medeniyet atladı. Yuh. E yuh. Oha lan, bir kişi hepsini yeniyor. Yeter lan, yeter. Yeter. Aha. Ben de medeniyet atlayacağım. Adam bundan sonra medeniyet atlayacağım. Arkadaşlar bundan sonraki medeniyette 10.000 TL'lik robot var. Ben onu alacağım tabii ki. Her bildiğiniz gibi. Her şeyimi satacağım. Arkadaşlar param burada birikiyor. O yüzden ben bunları da alıyorum. Bas gitsin lan. Aa, sıçtınız siz. 5000 TL şurada alıyorum. Yardır lan. Yeter lan. Hadi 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 hadi. Aa, aha, aha, aha. Oha. Ayı gibi para birikti. Ve aldım. Her şeyimi satıyorum buradan. Sadece paranın gelmesini bekliyorum. Hiç yardıma gerek yok ki, bana ne? 7000 TL'm var sonuçta. Tam süresi de doldu. Şu an bunların hepsini öldürsem zaten bayağı bir para çıkıyor.
Tamam şöyle. Böyle vermek istiyorum. Oğlum şu robotu alsam yok olacaklar. Hadi adam öldürdükçe öldürün be. Şu adam buraya girmiş. Aha. Aha sıçtılar. Sıçtılar. Oh. Doğdu. Dünya en büyük robotu geliyor şu anda. Sıçtılar. Bizim robot orada hazırda bekliyor. Sıçacaksınız. Aha, aha. Bom. Bir taşla iki kuş. Bir taşla üç kuş. Yok iki kuş vuruyor. Yeter lan artistliğiniz kime? Gönder. Gönder kardeşim gönder be. Hadi. Benim menzilim de cana gidiyor. Son vuruş. Aa. Bitti. Dur reklam çıktı. Dur. Arkadaşlar ben yanlışlıkla ben yine girmişim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Güle güle ve bay bay.